Arkadaşlar, kaktüslerinizi evde kolayca çoğaltabilirsiniz. Bu gördüğünüz kaynana topuzu, bu da iğnelik kaktüs. Ben bunları yaklaşık bundan iki ay önce bunların üst kısmından gelen yavrulardan ve özellikle dip kısmından gelen bu yavrulardan kopararak burada çoğalttım. Gördüğünüz gibi üç ay içerisinde böyle güzelleşti. Örnek olarak bir tane göstereyim. Daha çok böyle dibe yakın olandan koparttım bu şekilde. Bahçe toprağı ya da güzel torfunuz varsa elinizde bu şekilde biraz yuva açarak buraya dikersiniz. Bu şekilde etrafından destekleyin. Ondan sonra biraz da can suyu verin. Daha sonra bu yeni köklendirmek için diktiğiniz kaktüsü direkt güneş almayan bir ortamda yaklaşık bir ay kadar bekletip ondan sonra çiçeğiniz hazır hale gelecektir.